Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Çok işlevli musluklarla tek dokunuş dört fonksiyon. Türkiye Satış Müdürü Hakan Karagöz'le tek dokunuş dört fonksiyonun büyüsünü keşfetmeye ne dersiniz?
İlk olarak sizleri daha yakından tanıyabilir miyiz?
Tabii ki e, Global Water Türkiye e, Quattro Satış Müdürü ben Hakan Karagöz. Yaklaşık bir buçuk seneden beri bu görevi sürdürmekteyim. E, bugün Sodex Fuarı'nda e, sizler aramızda görmekten mutluluk duyuyoruz. Hoş geldiniz tekrar.
Firmanızı ve markanızı da sizlerden dinleyebilir miyiz? Biraz anlatır mısınız bizlere?
Tabii ki e, Global Water Solutions e, dünya çapında en büyük basınçlı tank üreticilerinden ve arıtma üreticilerinden biridir. E, içilebilir temiz suya erişim için dünya çapında yüzden fazla ülkede faaliyet göstermektedir. Biz de Türkiye Organizasyonu, Türkiye Ofisi olarak e, ürünlerimizi yurt içerisinde temsil ediyoruz. E, çeşitli organizasyonlara katılıyoruz. Ürün satışımız, satış sonrası hizmetlerimiz, desteklerimiz devam ediyor.
İşlevli akıllı musluklardan bahsediyoruz. Biraz izleyenlerimize ne olduğunu, hangi amaçlarla kullanıldığını anlatır mısınız?
Quattro çok işlevli akıllı musluklar e, anında kaynar su, anında soğuk su, anında soğuk soda ve sıcak suyu tek konsept halinde kullanıcıya sunar. En kaliteli malzemeden imal edilmiş, yüksek kaliteli, yüksek kapasiteli musluklardır.
Birden fazla işlevi bir arada barındırıyorsunuz aslında. Hepsini nasıl sağlayabiliyorsunuz peki birlikte? Ben bunu merak ediyorum.
Aslına bakarsanız e, kullanıcının ihtiyacına göre iki ve beş fonksiyona kadar ürünlerimiz mevcut. Standart olarak da üç fonksiyon ve dört fonksiyon üzerine yoğunlaştık. E, çünkü evinizde herhangi bir ısıtıcıya, ek bir ısıtıcıya ya da dolaba ihtiyaç duymadan anında sıcak ve soğuk suyu ya da keyifli bir içecek hazırlayacağınız zaman anında sodaya tek bir tuşla ulaşabilirsiniz. Çok pratik. Aynı zamanda çevre dostudur. Karbon ayak izimizi azaltır. E, o yüzden de kullanıcı ve çevre dostu olarak da diye nitelendirebiliriz.
İşlevselliğiyle birlikte tasarımlarla da ön plana çıkıyorsunuz. Bu da önemli kriterleriniz arasında yer alıyor sanıyorum.
Bulunduğu ortamın standardını bir üst seviyeye çıkartıyor. Neden? Özel e, tasarım mutfaklar, özel yatlar ve özel e, sosyal yaşam alanlarında Quattro'yu görmek hem işlevsellik hem teknoloji hepsi bir arada e, bulunduğu ortamı görüntüsüyle de tasarımıyla da bir üst, üst seviyeye çıkartmaktadır.
Peki hangi alanlarda daha çok tercih ediliyor? Yatlardan bahsetmiştiniz. Peki bunun yanı sıra e, nerelerde daha çok tercih edilmek için e, satın alınıyor Hakan Bey?
E, yatların özel mutfaklarında, özel villalarda, özel e, otellerin özel lobilerinde, büyük otellerin özel lobilerinde ya da kaliteli otellerin özel lobilerinde bulunmaktadır. E, kral odalarında, e, suite dairelerde, lüks suite dairelerinde Quattro kullanılmaktadır.
Peki Hakan Bey, kullanıcı için avantajları neler? Neden tercih ediliyor bu ürün ve ürünler?
Quattro ekstra bir ısıtıcıya ihtiyaç kalmadan e, tüm işlevlerini, kaynar suyu, soğuk suyu, soğuk sodayı ve şebeke suyunu, aynı zamanda sıcak suyu kullanıcılarına pratik bir şekilde konsept halinde sunuyor. Ve yüksek kalitede imal edildiği için yüksek kapasitesiyle beraber kullanıcının bir tuşla beraber, tek tuşla, tek dokunuşla beraber elinin altında olmasını sağlıyor. Diğer hiçbir şey kullanmanıza gerek yok. Quattro bütün su ihtiyacınızı karşılıyor.
Peki müşteri portföyünüz, hedef kitleniz arasında daha çok kimler yer alıyor?
Hedef kitlemiz arasında e, özel tasarım mutfak yaptıran, özel dizayna e, önem veren, e, kendi standartlarını yükseltmek isteyen müşterilerimiz her zaman e, kapımız açık. E, Quattro bulunduğu ortamda gerçekten e, yüksek bir standart sağlayacak. Görüntü olarak, işlevsellik olarak ve içilebilir temiz suyun kullanımı amacıyla e, tercih sebebi olacaktır.
Bir yandan aslında ilkleri bize sunuyorsunuz. E, Fakat benzer marka ve firmalarda yer alıyor bu ürünlere dair. Siz farkınızı bunlardan ortaya nasıl koyuyorsunuz, nasıl ön plana çıkıyorsunuz?
Quattro benzersiz tasarımıyla beraber her zaman bir adım önde. Çünkü en kaliteli malzemeden imal edilmiş ve yüksek kapasitesiyle beraber çalışmaya devam ediyor. Aynı zamanda enerji verimliliğine de katkı sunuyor bu şekilde. Ürünümüz diğer rakiplerine göre çok çok önde, çok çok yüksek bir kalitede hizmet vermeye devam ediyor.
Son olarak izleyenlerimize söylemek istedikleriniz olacak mı peki?
Global Water Solutions adına herkese sağlıklı günler dilerim.
Modern yaşam tarzı için hazırlanmış dünyanın ilk dokunmatik musluğunu Türkiye Satış Müdürü Hakan Karagöz'le ekranlarınıza getirdik bugün. Hoşçakalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.